Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık geç kalmış olabiliriz okulumuza. Hızlı gitmemiz gerekiyor. Kaçtım kaçtım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel Kırıkkale manzarasıyla yola çıktık. Hoppa. Aynı rotadan devam ediyoruz. Birazcık hızlanmamız gerekiyor. Şu anda yavaş ilerliyoruz biraz. Selamünaleyküm. Kaçtım kaç kere. Ellere bana uzak. Oh my God. Ama evet. Chery Tiggo ilerliyor. Ağırdan ağırdan gidiyor. Fazla benzin harcamamak için. Polis okulu öğrencileri yeni geliyorlar. Tatilleri bitmiş. Demek ki teslim olma günleri bugün. Sol taraf polis okulu Kırıkkale. Hop ADB.
Hiçbir anlama gelmeyen şarkının sözlerini söylüyorum. Of. Ha gayret. Evet. Yolun yarısını yarılamadık daha. Devam. Devam diyoruz. Son yaklaşık 4-4,5 kilometre falan herhalde. Of. Özlemişim bisiklet sürmeyi. Bayramda hiç süremedik. Sen özlüyor.
Birazcık da tabii alışıyorsun, yoruluyorsun. Bacaklar arabanın konforuna alışmış. Rahat rahat gitmeye alışmış. Şu an bisiklet yoruyor. Ama alışacağız. Birkaç gün içinde alışırız. Trafikte de hiç ilginç şeyler olmuyor ya. Oh. İlk sürmeye başladığım gün birkaç olay yaşamıştım. Tabii Allah korusun yaşanmasın ama aynı gün birkaç tane şey denk geldi. Şu anda gayet sade, stabil gidiyoruz. İyidir. Hava biraz rüzgarlı gibi mi? Yani hafiften, çok az. Ay, yorulduk. Yorulduk, yorulduk. Darıldım, darıldım ben sana canım. Böyle mi olacaktı? Size de böyle oluyor mu arkadaşlar? Aklınıza değişik bir şey geliyor. Oradan bir şarkıya bağlıyor musunuz ya? Ben de böyle. Vay vay vay. Bu arada saat 9:26. Dersin başlamasına 10 dakikacık kaldı. Çok az. Darıldım darıldım ben sana yarim. Böyle mi olacaktı? Darıldım darıldım. Evet, Kırıkkale'nin en güzel bisiklet sürme yolu. Saldım çayıra Mevlam kayıra gidiyor. Şurada bir şuraya çekelim. Evet, buradan devam ediyoruz. Darıldım darıldım ben sana yarim.
Aman Allah'ım. Gidiyorum gidiyorum bitmiyor. Sanki bugün yol uzadı. Gidiyorum gidiyorum bitmiyor. Arabaya alıştık. Alışmamak lazım. Kendimizi alıştırmamamız lazım. Maşallah şansıma hep kırmızılar yanıyor ama önemli değil çünkü benim bisikletim var. Ha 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 ha. Hayır, oraya girme bak. Oraya girme, sana bir faydası yok. Evet. Evet, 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 devam. Evet, yine kırmızı yanmış. Maşallah. Arkadaşlar güncel akaryakıt fiyatları, araba kullananlar Opet'ten bakın. Bu arada Kırıkkale bu yakıt konusunda biraz ucuz. LPG olsun, benzin, mazot konusunda. Çünkü rafineri olduğu için en azından ulaşım giderleri yok. Buradaki petrolcüler direkt gidiyor, alıyor, koyuyor. O yüzden bir tık diğer şeylere göre ucuz oluyor. Kırıkkale'de yaşamanın bir avantajı daha. Sırf bunun için yaşarız be. Mikrofon almayı düşünüyorum arkadaşlar. DJI Mic Mini çok hoşuma gidiyor, bakalım. Şu an araştırma aşamasındayım. Küçük olduğu için büyük ihtimalle tercih edeceğim. Ama şeyi de düşünüyorum. Mic 2 de düşünüyorum ama bilemiyorum yani, onun fiyatı biraz pahalı geldiği için ve çok büyük diyorlar ona. Çok da tavsiye etmiyorlar açıkçası. Büyük olduğu için bisiklette veya şimdi kask da yok yani, motorcu gibi bir kaskım yok. Yerleştirme imkanı da yok. O yüzden sanırım 10 gram olan Mic Mini'yi tercih edeceğiz bakalım. Tekli halde 3300 liraya falan satılıyor. TX, RX şeklinde olursa işte 5000 lira civarı. Full kutulu set alırsak şarj ediyor diye biliyorum. Şimdi bende de DJI Osmo Action 4 var. Şu an bu çekim onunla yapılıyor zaten. Hani eğer onun gibiyse kutu. Bizimkinde kutunun şarj etme özelliği yok. Üçünü tutma özelliği var ama mesela kutuya Kutuya şeyi bağlayıp yine bir sürücü kursu tanıdık. Kutuya mesela telefonumu takıyorum. Telefonumu şarj edebiliyorum. Powerbank'e dönüşebiliyor. O çok iyi oluyor. Ama şeyde de mikrofonları şarj ediyor diye biliyorum. Varsa bilginiz yazabilirsiniz. Mic Mini'de. O da 8,5 civarı, 8300'e falan satılıyor ama bilmiyorum. Bakalım. Bakalım, bütçemi çok zorlamaya gerek duymadan bir tane almak istiyorum. Yurt dışında da 6000 lira falan Almanya'da. Çok bir fiyat farkı yok. O yüzden garantili almayı düşünüyorum. Fiyat farkı olmadığı için. Evet. Kırıkkale Otosanayi açılmış. Sanayimiz. Herkes işinde, bu abimiz çok yavaş gidiyor. Abi ya da abla bilmiyorum. Abiymiş. Birazcık yavaş gidiyor ama hızlanacak herhalde. Hoppa. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor diyor telefon hoparlörü. Günaydın abi, nereye gidiyorsun ya böyle? Yani geziyorum öyle sabah sabah be. Allahu Ekber. Bana da atlatma yapmışlar ya. Olmaz ki ya. Sen düz mü gidiyorsun, sola mı dönüyorsun? Ha? Direkt ben sola döneceğim. Haydi görüşürüz. Maşallah abimiz takım elbiseyle motor kullanıyor. İlk defa gördüm. Takım elbiseli motorcu. Ben buradan dönüyorum ve hızımı bir tık açıyorum. Bakalım Burak hocamdan önce mi gideceğim, sonra mı? Yani tabii ki sonradır ama olsun. Şansımızı deneyelim ya. Bir tık daha mı açsam diyeceğim ama yok ya, gerek yok. Bataryadan yemeyelim arkadaşlar. O bize lazım. Yokuş çıkıyoruz. Oh. Yani çok da terlemek istemiyorum çünkü okula geliyoruz. Ay ay.
Kayseri'de küçüklüğümüz hep bisiklet üstüne geçti. Her yer dümdüzdü. Çocukken arkadaş grubumuz vardı. 4-5 kişi bisikletlere binerdik. Çarşıya giderdik. İşte kale, Almer, giderdik Almer'de bir şeyler yerdik ve alırdık elimize. İşte Mimar Sinan Parkı'nda takılırdık. Ondan sonra ne bileyim acıktık mı bir dürümcüye girer yerdik dürüm. İşte dürüm ayran 1 liraydı. 75 kuruştu. Falan öyle. Acayip güzel yıllardı. Kayseri'de bisiklet sürmek çok eğlenceli. Düz yol, her yer düz. Yani çocukken bile yorulmuyorsun. Bir de güvenli. Bence gerçekten hani insanlar alışkın. Kayseri'de çok fazla bisiklet süren olduğu için şoförler daha müsamahalı, daha anlayışlı, daha öncelik tanıyorlar yani öyle. O yüzden Kayseri'dekiler bisiklet sürsün. Kırıkkale'dekiler de elektrikli sürsün arkadaşlar. Yoksa şu yokuşa %20 bilmem kaç eğim ya. Şuraya bak. Şuna bak, bacak mı dayanır buna? Kesinlikle elektrikli olsun onlarınki. Of. Rüzgar bir yandan, yokuş bir yandan, kuş sesleri bir yandan. Harika ya. Devam. Evet, kara göründü. Hocanın dediği yer bura arkadaşlar, geldik. Ana zil çalacak. Bas. Bas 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 çabuk. Çabuk ol. İstiklal Marşı okutmamız lazım. Haydi. Servisler çıkıyor çabuk. Yavaşlayalım. Yavaş. Evet, vites düşür. Evet, çok iyi. Burak hocam gelmiş, durduruyoruz.